Selam.
Evet arkadaşlar, bugün kuzenimle yine bu sefer Granny'nin bir modunu oynuyoruz.
<laughs> Merhaba.
Evet burada arkadaşlar. Ay bu ne abi, sen kimsin?
<laughs> Bu ne ya?
Ağlattı bizi.
Tövbe. Bu arada ekran biraz fazla şey oluyor, kayıyor.
Biz sevgili beni Evet aşağı dönüyor. Neredesin? Oha!
Sünger Bob Granny'e bak.
Ananı çok hızlı. Çok hızlı. Bu hız ne?
Oğlum çok değişik.
Evet çok değişik, ben de fark ettim. Arkadaşlar Barbie Granny'yi biliyor musunuz bilmem. Ama Barbie Granny mesela hala pembeydi. Sünger Bob şey olmasına rağmen Patrick'in rengi falan pembe yok. Patrick pembe ya. Üf, göremedim ben.
Çıkalım.
Dur tamam. Ses yaptım hiç.
Bu arada orada da olabilir.
Nerede?
Onun altında.
Yok. Gelecek misin? Bu arada şuraya bir yerlere kapan koydu.
Gelmez ki buraya. Oraya gelmez. Aşağı atla.
Dur şuradan bakalım. Bu arada bakılıyor arkadaşlar.
Atla.
Atlamamıza gerek yok. Granny buraya gelirse benim sakın.
Ya işte. Kanka dur bir. Sağlam tut. Granny'e bakın.
Arkadaşlar bakın bug yaşıyor bug.
Arkada Sünger Bob var.
Bu arada arkadaşlar söyledim mi bilmiyorum ama kasabilir, hatta kendisi kapatabilir yayını. Bazen kendi kapatıyor mesela. Üst, yukarı çıkıyor sanırım.
Oraya atlarsın, bekle. Kapan koydu oraya.
Evet şurada bakın arkadaşlar, görüyor musunuz bilmem. Buraya mı geliyor ya? Nerede o? Merak ettim. Dur bakalım. Göremedim şu an.
Bence aşağı atla.
Aşağı. Aynı fikri paylaşıyoruz.
Evet. Evet. Gitsene oğlum.
Bu arada bunda ses yok. Ben korkuyorum kanka. Geçsene! <laughs> Geçsene!
Aşağı atla. Aşağıya bak, öyle atla ama.
Oh be.
Aşağıya atla. Aşağıya atla.
At, at, bak tamam. Dur bekle şuradan geçelim.
Gelir mi? Gelmedi bence.
Kanka dur, hızlı değil bu. Dur atlayayım.
Atlanılmıyor.
Atlanışım. Boku yedik biz. Bak gördük neden bağırıyorsunuz diyeceksiniz ama olsun yani, bağırmamız gerek. <laughs> Evet yine hello'lar.
Hello guys.
Ama bak ben biliyordum geleceğini. Oo, evden çıkmış efendimiz.
Efendim evden çıkmak gel.
Evden çıkmış, evden çıkmış yani odalara. Rahat rahat. Sıçtık. Sıçtık yani sıçtık pozisyona yatay girdik. Lan ne diyor? Burada kızları belki. <laughs> Yok öyle, ben seni görmüyorum, sen beni gör.
Kanka sürekli buraya çıkıp duruyorsun, Allah için bir çık ya.
Belki olsun. Burası bu arada tuzak bakın. Oraya tuzağa atlayayım mı?
Bence oraya gelecek. Bekle bekle bekle.
Bilmiyorum. <laughs> Arkadaşlar kaydı başlatmamışım az önce. Birazcık yani annem başlattık biz.
Kanka şuraya git şuraya.
Baksana bu arada buraya kapan koymuş. Sen kimsin lan?
Hı, artık buradan bir çık yani.
Kanka buradan geliyor ya.
İn aşağı hemen.
Kanka nereden geliyor sence?
Hadi in. Oradan gidiyor hadi.
Tık bak.
Ya kanka inerdin ama oraya.
İnemezdim. Çünkü lavaboyu düşürdüm. Tabloyu diyecektim. Lavaboyu değil.
Lavabo.
Lavabo. <laughs> Eğildik, kalktık. Tamam çıkalım biraz. 1, 2, dur buradan bakalım. Neredesin oğlum?
Orada mı?
Nereye gidiyor? Dur bakalım şuralardan. Gelebiliriz mi?
Orada. Hadi gel.
Bug'a girdi arkadaşlar.
<laughs>
Komik bir bug'a girdi. Aşağı iner misin artık Granny? Bak biz de ineceğiz.
Ne diyorsun?
Ay pardon arkadaşlar, ben sessiz konuştum.
Geliyor kanka.
Buglandı.
Allah için bir yüzünü görebilir miyiz? Lütfen yüzünü gör.
Tam da yüzüne bak. Arkadaşlar şurada tablolarda var bakın.